Eti üç. Yoksa da kahverengiler. Ee, alalım. Aha. Allah. Lan. Bir şimdi bu aşağıda öldürmek istiyorum. Aşağı ya. Aşağı. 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 Aşağı bak. Eli, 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 elinde aşağı var. Öldürürüm. Bak, bak takip et beni. Hayır. Koş adam acel. Pes etmem. Bir. Arkadaşlar Bella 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 var. Bir de Minecraft oy, oy, oynayacağız. Bakalım neler yap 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 yapabileceğiz.
Bakalım neler yapabileceksiniz.
Acaba ne ne ya? Tatlı. Parti. Oy. Mi mi mi. Boya.
Selahattin, o çiçekleri ne yapacaksın anneciğim?
Lazım.
Ne yapacaksın yani?
Boya.
Hmm. Ne renk boya? Hı?
Sarı.
Hmm. Neyi boyayacaksın peki?
Ne?
Neyi boyamayı düşünüyorsun?
Yata.
Yatağını mı?
Evet.
Wow, ilginç.
Ah, orada şöyle şeyler var. Şey. Dit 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 dit.
Oo, bunlar da turuncu boya galiba.
Bak burada. Ve beş, beş tane. Ben şur şur şuradaki şimdi man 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 demeyelim.
Bütün boy boya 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 boyadan bu. Dem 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 demir demir var. Odun var mı?
O ne, kum mu?
Ne?
Kum mu oralar?
Evet.
Lazım olmaz mı kum?
Belki lazım olur. Merak ettim de.
Deneyip öğrenelim değil mi? Hem seni izleyen arkadaşların da öğrenmiş olur.
Aa. Aa burada ne ya? Ne yap? Yap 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 yapacağınızı.
Ne yapacaksın?
Harika bir şey.
Bir şey soracağım.
Efendim?
Şimdi sen bu oyunu oynamadan önce sabah dersini çalıştın mı?
Evet.
Hmm. E arkadaşlarına onu da söyle. Arkadaşlar ben dersimi çalıştım öyle oynuyorum de.
Arkadaşlar ben ders ders dersimi çal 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 çalış çal çal çalıştım. Ben öyle oynuyorum.
Oo hemen de kazılıyormuş. Kum ya ondan herhalde.
Bir şey var. Attım mı? Ah! <laughs>
Ne, ne oldu?
Taş!
Ha iyi bak işe yaradı.
Tu. Çok az, çok az, çok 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 ananası ya. Çok ananası. Öğrendim. Öğrendim lan. Öğrendim. Anne artık öğrendim.
Harikasın.
Buldum hatta ya. Ah, on dört tane yeter. Beş, beş tane yeter. <laughs> Acaba buradan yap, yap, yapsam mı?
Yap bakalım ne çıkacak. Hem seni izleyen arkadaşların da öğrenir değil mi?
Hı hı. Mavi. Mavi. Aa, ha. Tamam. Dört tane kum. Altı, dört tane kum. Bir. Beş tane iki.
Var. Arkadaş, arkadaşlar şu anda tam tı tı tasmayı Allah Allah Allah'tan lomi derdi.
Niye?
Üç tane o da sopam var mı? Var. Tabii al. Taş tasma. Arkadaşlar ben buraya daha önce gelmiştim. Taş oldu altı. Biraz taş. Kaç tane? Ah, on tane yeter. Lendin oldu. Ha? Sen nereden geldin? Pis halim. Ben de oraya. Alalım.
Zengin oldum şimdi işte. Arkadaşlar şu anda altın altın tafal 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 yani yani altın altın ne bilmiyorum da bu oyunun saçması demedim. Ben de ne oldum? Anne şu anda oy, oyun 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 oyunu iki saat öncesinde arkadaşlar zengin oldum. Bir de tun tun ta, taşını yap, yap, yapıyormuş dört dört tane tun ve ondan sonra tılınmaz tun ta, taşı yap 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 yapıyormuş.
Oğlum altın mı buldun? Öyle mi duydum sanki?
Ne?
Altın mı buldun?
Evet.
Wow.
A, altın et.
İşte buradayım. Karşı oyna istersen hiç de uğraşma. Ben altın var. Senin işini bitiririm. Al işte böyle de iki saatte öldürürüm işte.
Yeter mi anneciğim?
Evet. Videomuz bu, bu, bu kadardı. Lütfen yorumlara like atmayı unu, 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 unutmayalım. Bye, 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 bye.